Evet arkadaşlar, şu anda gezimizin duraklarından bir tanesi Bilecik'e bağlı Vezirhan'dayız. Vezirhan'ın başyapıtı Vezirhan. Evet arkadaşlar, şu anda Bilecik'e bağlı Vezirhan ilçesinde bulunuyoruz. Şu anda burada bulunan Vezirhan Hanı zamanında Sokulu Mehmet Paşa tarafından yaptırılmış ve burada bir durak olarak yoldan geçenlerin burada durup konakladıkları, yeme içme ihtiyaçlarını karşıladıkları bir yer. Bu Sokulu Mehmet Paşa Camii ile aynı mimari yapıya sahip bir yer. Tarihi olarak çok güzel bir şekilde inşa edilmiş. Gördüğünüz gibi yapıtımız bu. Biz de buraya gelmek nasip oldu. Şimdi buradan da yolumuz Ertuğrul Gazi'nin türbesine gitmek. İnşallah nasip olacak. Bu zamana kadar gitmek nasip olmamıştı. Gördüğünüz gibi duvarları hala sapasağlam duruyor. Ta Osmanlı'dan kalma bir yapıtımız ve bu yapıyı çok güzel bir şekilde restore etmişler. Ve bu zamana kadar güzel bir şekilde korunmuş. Tabii bunu yapanlardan, yaptıranlardan Allah razı olsun. Biz de bir Osmanlı torunu olarak böyle yerleri gelip gördük. Çok da hoşumuza gitti. Böyle sahip çıkılması ve bu şekilde sapasağlam vaziyette bu şekilde bu zamana kadar gelmesi çok güzel bir şey. Yapanlara da çok teşekkür ediyoruz. Biz de bir Osmanlı torunu olarak bunlara sahip çıkacağız.
Uygun hazır. İleri marş. Yerinde say. Tut alın. Sola dön. Dikkat.
Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuatsız olarak devrediyorum.
Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuatsız olarak devralıyorum.
Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuatsız olarak devrediyorum. Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuatsız olarak devralıyorum. İleri bak. Sağa, sola, dön. Şöyle ileri, marş. Yerlerinize, marş. Yerine say, uygun adım, marş. İleri, marş.
Arkadaşlar şu anki durağımız Osmanlı'nın kuruluşunun başında olan, dirilişin sembolü olan Ertuğrul Gazi'nin türbesine geldik. Şu anda Ertuğrul Gazi'nin türbesine girip burada alplerini de ziyaret edeceğiz. Evet, Ertuğrul Gazi'mizin türbesi. Ertuğrul Bey'in eşi olan hanımı Halime Hatun türbesi. Bu taraftan ziyaret edelim. Şuradaki başyapıt da oğlu Osman Gazi'nin makamı kabri. Yani kabrinin önündeki taşın sembolünü buraya getirmişler. Evet, bunlar yüzyıllardır devam eden alpleri.
Şu taraftan giriş yapalım öbür taraftan. Evet. Şu anda buradaki kabirlerin hepsi Ertuğrul Gazi'nin hem kardeşleri var, hem oğlu var, hem de alpleri var. Şu an burada bulunmakta olan oğlu Savcı Bey. Bu tarafa geçelim istersen. Akçakoca dediği zannedersem Alp'i oluyor. Konur Alp, Turgut Alp, Gündüz Bey, Abdurrahman Gazi, kardeşi Dündar Bey, Samsa Çavuş, Saltuk Alp ve bu tarafta da diğer beyler var. Pazurlu Bey, Aydoğdu Bey. Bunlar da diğer beyler. Diğer tarafta da iki tane Alp'i var. Hasan Alp. Orada da diğer tarafta kabristanı var. İstersen Ertuğrul Gazi'nin makamı kabrine gidelim.
Bayağı duygusal anlar yaşıyoruz.
Evet. Böyle büyük bir ecdadı burada karşılamak, buraya gelmek benim için çok büyük bir onurdu. Kendi kabri şerifinde Yasin okumak da nasip oldu bize. Devam. Kabirde üslup biraz sessiz hareket etmektir. Evet, Ertuğrul Gazi'nin türbesi. Şimdiki durağımız Kuyulu Mescit. Kuyulu Mescit'le alakalı böyle bir gezeceğiz. Burası da altta dere geçiyor ve bu çok tarihi bir köprü. Ta Osmanlı zamanından kalma bir köprü. Kuyulu Mescit hakkında biraz bilgi verelim.
600 yıl hüküm sürmüş Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk mescidi olarak biliniyor. Bilecik Söğüt ilçesinde 40 kişilik bu mescit içinde bulunan ve bizzat Ertuğrul Gazi tarafından açıldığı rivayet edilen bir kuyu nedeniyle adı Kuyulu Mescit olarak adlandırılmış. Bir imparatorluğun filizlendiği topraklarda kurulu bir şiirin yapısı Ertuğrul Gazi Mescididir bu. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Ertuğrul Gazi'nin bu mescidin yapıldığı arsayı gayrimüslimlerden satın aldığı rivayet ediliyor. Yani 1276 yılında Ertuğrul Gazi yani burayı kendisi yaptırıyor. Bizzat kendisi açılışında da kendisi bulunuyor. Sonradan tabi burası tahribat gördükten sonra 2. Abdülhamit tarafından da tekrardan aynı temeller üzerine oturtulup inşa ediliyor yani.
Evet, mescidimiz burada. Gördüğünüz gibi. Ertuğrul Gazi tarafından.
Evet, mescidimiz burası. Şimdi mescidimizi ziyaret edelim. Evet, bu amcalar bu şekilde bir eserler bırakması, eğer böyle bir şeyler olmasaydı biz nereden bilecektik tarihimizi? Değil mi? Yani onlar bunlar için çok uğraşmışlar. Bu tarz şeyler için gelecek nesillere böyle bir eserler bırakmışlar. Bir edelim.
Şimdi kaldı yol gezimize devam edelim.
Evet.
Kaldığımız yerden.
Bir dahaki eserlerle buluşmak üzere. Görüşürüz.